Brawl Stars bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars'ta pusarak 39.000 kupa oluyoruz. Ve bunu hangi karakterle yapacağız? Şimdi onu düşünmeliyim. Yani hiç videolardan önce düşünmeyip şimdi düşünmem gerekti. Ve bunu win streak'e de katmamız lazım. Yani düşünmeliyiz çünkü bir win streak'imiz de var. Aynen öyle. Şimdi pusacağız zaten. Ama pusma karakteri tabii ki de Lily'dir kanka. Hemen şuradan. Durun arkadaşlar. Rahatsız etmeye koydum. İyi, maçımıza başladık. 6 win streak'im var. Yani en azı 4. olsak bile bize yeter. 4. olsak bile yeter. Onu düşünmeliyiz. Ve dediğim gibi bu serinin adı 40.000 kupa oluyorum serisi. Bundan sonra artık sonraki hedefimiz ise en büyük hedefimiz 40.000 kupa yapıyoruz. Let's go. Şimdi ben 40.000 kupayı söylüyorum. Hakikaten çok geç oldum. Çok geç olurum. Yani benden çok çabuk 40.000 kupa beklemeyin. Barısı hemen görüyorsunuz. Böyle kasma taktiğini öğretiyorum. 4 tane aksesuar alıyorsunuz Lily'de. Zaten bu aksesuar nasıl oluyor? Biri göstereceğim şimdi. Gelirlerse eğer. Dur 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 dur. Geliyor geliyor geliyor. Kurban geliyor. Kurban. Adam stun atacak. Stun atacak. Kaç abi. Aynen böyle kill alıyorsunuz, kaçıyorsunuz. Kill alıyorsunuz, kaçıyorsunuz. 6. Son bir kişi, son iki kişi pardon. Son iki kişi sonra 39.000 kupa oluyoruz. Yine pusuyoruz. Ben şurada bir adam olacağına şüpheleniyorum açıkçası. O ve son bir kişi arkadaşlar. 39.000 kupa olmamıza son bir kişi. Şurada bir adam olduğuna şüpheleniyorum ben. Çok şüpheleniyorum. Yani bence var. Bakalım. Zaten gazlar alıyor. Çıkarsa ben aksesuar atıp kaçarım buradan. Oy, 39.000 kupa. Beyler 39.000. Bitti bu. İşte bu da budur. Bu da budur. Dur ulan. Aa, Eve. Çok sıkıntı karakter. Çok sıkıntı karakter. Birazcık duvarların arkasından biraz sonra rushlamaya çalışacağım. Çünkü kısa mesafe karakterim ve şu an aks basma yeri değil. Tamam. Dur abicim. Bir melodi gelse. Ulti ve ulti kasıyorum. Derken öleceğim. Bir dodge. Dodge yaptım da. En mantıklı şu an burası. Ne kadar köşeye biraz sıkışacak. Hadi lan. Lan abicim zıpladı. Neyse arkadaşlar ve biz zaten hedefimize ulaştık. Lily 18 kademe ve 39.000 kupa. 39.000 kupa. Çete bir GG. Çete bir GG. Hemen şöyle.
Yazıyoruz. Ne yazacaktık lan? <laughs> 39.000. Hemen şuradan krediyi, pardon, altın alıyoruz ve arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız ya kupa videoları 40.000 kupa çok yakın bir zamanda gelecek söylüyorum ve bugünlük de bu kadardı. Bu videomuzda 39.000 kupa oldu. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Bu video sizlerden tam olarak 5 like bekliyorum ve bay bay.